Kampüs kadar olmayacak yani. Ankara'nın tamamı Bilkent mesela.
Ne anlatıyorsun şu anda? Özel Bilkent.
Bilkent'in özel bir ülke olması. <laughs> Özerk Bilkent Cumhuriyeti.
Bence Bilkent Cumhuriyet olmaz. Bu sayesinde Bilkent'te yapılacaklar listesinin ilk maddesini tamamlamış oluyoruz.
Ama bunu yani bazılarımızın 3. sınıfta, bazılarımızın 4.
Dördüncü sınıfta yapması ayıp oldu.
sınıfta tamamlaması hiç hoş değil.
Bazı şarkılar tek başına çalıyoruz. Bazılarında böyle pıt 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 diye partları var. Bu partların arası bölünmüyor. Bu tek part, sonra alkış, sonra Mahler'in şarkısı alkış, sonra Beethoven'dan bak 4 tane part var, sonra alkış. Bunun arada alkışlanmıyormuş. Bayağı keyifliydi.
Evet, güzeldi, çok güzeldi.
7 kişi geldik.
4 7 aynı.
Bu arada ben dress code'a uymayı çok isterdim. Yanlışlıkla geldiğim için eşofmanla geldim. Bunda